Evet sevgili izleyiciler, e, fuarlara doymuyor bir şehir dedik. Şimdi sizleri e, Gençlik İpek Yolu'nda başlıklı haberimize götüreceğiz. Gençlere önem veren Van'ın İpekyolu Belediyesi güzel bir çalışmaya daha imza attı. Gençlik İpek Yolu'nda sloganıyla yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihlerinde düzenlenecek olan İpek Fest Gençlik Festivali bugün başladı.
Sizlerle buluşuyor. Bu festival, bu şenlik bunun için var.
Van'ın İpekyolu Belediyesi tarafından Gençlik İpek Yolu'nda sloganıyla yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihlerinde düzenlenecek olan İpekfest Gençlik Festivali bugün başladı.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler. Bugün burada İpekfest Bilim Şenliği kapsamında bir aradayız. Ocak ayının itibariyle başlamış olduğumuz projemizde İpekyolu Milli Eğitim Müdürlüğümüzün okulları birçok projeye imza atarak sizlerin önüne sergilemek amacıyla sizlerin önüne çıkmış bulunmaktadırlar. Festivalimiz kale temalı olup ilimizin en büyük e, turizm ikonu olması hasebiyle kalemizi de tanıtma amacı güttük.
İstiklal Marşı'yla başlayan festivalin startı Van Kalesi'nde robotik kodlama yarışmasıyla verildi.
Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı olarak iki bin dokuz yılından bu yana Bitlis, Hakkari, Muş ve Van illerinde tarımdan turizme, eğitimden sanayi altyapısına kadar birçok alanda programlar, projeler ve farklı destek mekanizmalarıyla bölgemizin kalkınmasına yönelik çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Renkli görüntülerin ortaya çıktığı festivale Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ozan Balcı, AK Parti Van Milletvekili Abdullah Darvas da katıldı.
Geleceğinin umutlu gençlerine her imkanı sağlayan Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sanayi Teknoloji Bakanımız ve bu öncülüğü yapan özellikle e, Albayrak ailesinin de bu festivallerde ne kadar uzay teknolojisine emeği geçtiğini de herkesi kutluyorum. Festivalimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ben de yeni başladım zaten göreve. Eğitime, bilgiye, bilime, kültüre, sanata, gençlere ve çocuklara dost bir vali olarak gençlerin akademik anlamdaki başarıları kadar zihinsel, ruhsal, kültürel, sanatsal, sportif anlamdaki başarılarını çok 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 önemsiyorum.
Festival yirmi dokuz Mayıs tarihine kadar devam edecek.